Hayrola? Ne bekliyorsun burada?
Ela'yı bekliyorum. Hasanlara gideceğiz.
Ha.
İyi akşamlar Levent.
İyi akşamlar Jülide.
Niye gülüyorsun?
Hiç. Aklıma bir şey geldi de.
Aklına ne geldiğini biliyorum. Çok yanılıyorsun, tamam mı? Onunla ilgilenmiyorum.
Hı hı. Tabii tabii. Ben de Ela ile ilgilenmiyorum zaten.
Merak etme. İstesen ben bak bir...
Kusura bakma. Çok beklettim değil mi?
Yok canım, çok beklemedim.
Ne oldu? Niye gülüyorsun sen?
Hiç. Yok bir şey. Önemli değil. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Ela birazdan gelir. Çok bozulacak.
Sinirden midem kasılmaya başladı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Afiyet olsun.
Kızlar, Ela nerede?
Levent Bey'le beraber gelecekti. Gelirler herhalde birazdan.
Ha, iyi.
Sağ ol.
Buyurun Zeynep Hanım. Zenan Hanım. Ela Hanım yok mu?
Gelecekler birazdan.
E iyi olur. Hayır, Hasan'a ayıp olur da.
O tepsiyi alıp kafasına geçirmek istedim resmen.
Kötü kalpli bir domuz o kız.
Ben açarım. Hoş geldiniz. Buyurun, içeri geçin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Başın sağ olsun.
Sağ olun hocam.
Başın sağ olsun.
Dostlar
Başın sağ olsun Hasan.
Sağ ol Ela.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol yavrum.
Buyurun Levent Bey.
Hasan, yavrum bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Ela Hanım. Teşekkür ederim. Ben almayayım. Ben bu kadar uygar olamayacağım. Bir Hasan'la konuşup gidelim.
Tamam.
Hasan...
Kalkıyor musunuz?
Sen annenle kalırsın değil mi?
Bir süre burada kalırım. Annemin bana ihtiyacı var.
Bir şeye ihtiyacın olursa lütfen ara.
Sağ olun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Başınız sağ olsun.
Tekrar başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ olun kızlar. Çok sağ olun. Sağ olun.
Bıraktığın için çok teşekkür ederim.
O kadar yardım ettikten sonra seni yalnız bırakmazdım. Hem iyi oldu. Sayende ben de bir nefes almış oldum. Bütün zor zamanlarımda yanımdaydın Ayla. Seni bütün yıl eve bıraksam ne olur?
Hiç gerek yok. Benle arada baş başa bir kahve içersen bana yeter de artar bile.
Seninle her gün kahve içebilirim. Sen olmasaydın bu geceyi beceremezdik biz annemle. Her yere yetiştin vallahi. Çok teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ayla, sana bir şey sormam lazım.
Sor.
Levent'le birlikte oldun mu? Yani onunla yattın mı?
Bu ne biçim soru Hasan?
Bak bana cevap ver Ayla. Hiç benim tanıdığım biriyle birlikte oldun mu?
Hayır. Senin tanıdığın hiç kimseyle birlikte olmadım.
Ben de sana inanmak istiyorum ama bana doğruyu söyle.
Bunların hepsi dedikodu Hasan. Herkes benim hakkımda yapmadığım şeyler söylüyor.
Tamam.
Sana inanıyorum. Ayla benimle evlenir misin?
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.